Arkadaşlar dün çektiğim videoda hatalar yapmışım. Şimdi o hataların ne olduğunu düşündüm ben. Ne olduğunu da buldum arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu aç, bunları al. Bunu da al arkadaşlar. Bir yemeğimizi yiyelim. Kendimizi doyuracak kadar var. Bunu şöyle bölmemiz lazım. Hepsine koy. Şöyle koy. Koy. Bunu da böyle birleştir, böl. Bunu ikiye böleceğiz. Bunu da ikiye böleceğiz. Koy birini. Koy birini bunun. Şunun birini buraya koy. Bunun da birini buraya koy. Şimdi ilk pişeni alacağım. Tamam, benim yürümeme yeter bu. Şimdi arkadaşlar hatayı buldum. Sistemi full değiştireceğiz. Kaç bloktu? Bir tanesini ben elimle açayım, bozayım sistemi. Bu kadar gidiyor. 7 blok, tamam. Bu kadar gidiyor. Biz buradan kıracağız şimdi. Ama buradaki suyu da kapatmamız lazım. Gereksiz çünkü. Şöyle. Güzelce abi. Kırıyoruz. Bunu şey yap. Sonra suyu kapat. Evet, böyle yapacağız. Tamam, doğru. Böyle yapalım. Yanlış yeri kapattım az önce. Buraya aç, hatta buraya su koy. Tamam, güzel oldu. Burayı böyle kıracağız. Tamam. Burası böyle, bu kadar basit. Sonra burada da aynı sistemden yapacakmışız. Yani ben şimdi şöyle yapsam, değişik bir şey yapıyoruz çünkü. İlk defa da yaptığım bir şey. Şimdi bu kadar çalışacak galiba, bu kadarı. Şimdi hunili sistem burada mı olacak? Ben anlamadım. Yani bu şimdi böyle mi olacak? Tamam, böyle ayarladık diyelim. Şimdi su açıldı. Tamam, bu böyle gelecek dedik. Şimdi öyle oldu diyelim. Ben şöyle yapmak istiyorum. Kürekle burayı da kır. Kır abi, kır. Bir şey kaybetmeyiz. Tamam. Şimdi açınca böyle oluyor. Tamam, tarlanın büyüklüğü bu kadar olacak. Tarlayı biz çok büyük yapmışız. Sıkıntı oymuş.
Şu yandakileri de kıracakmışız. Çünkü oraya kaçıyorlar. Kır abi. Yine bir şey yapıyoruz. Abi demek ki bizim yatma vaktimiz gelmiş. Abi bana doğru geliyor abi. Abi bana doğru geliyor. Yürü git lan çakal. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim sistem hazır. Onu görüyoruz. Şunu aç. Şurayı da kırmamız lazım. Tek orayla olmuyor çünkü. Burayı da kıracağız. İşte arkadaşlar bir şeyler yapıyoruz değişik değişik ya. Ama sistem sonunda çalışacak yani. Yaptıklarımızın sonunda sistemi çalışıyor olarak bulacağız. Şöyle sistem böyle. Sistem bu kadar. Anladınız mı? Yani şuradan kaçamaz. Buradan kaçıyordu çünkü. Böyle yapacağız. Burayı da böyle yapacağız. Bu kadar.
Şöyle olması daha mı iyi olur ya? Şunu da şöyle şuradan birleştiririz. Böyle böyle böyle. Hiç kimse giremez içeri. Tamam, böyle yapacağım. Karar verdim. Bize dakika başı karar değiştiriyoruz ya. Arkadaşlar, hunilerin falan yeri değişecek zaten. Onu biliyoruz. Bura böyle olacak. Şurayı şimdilik böyle tut. Burayı da böyle tut. Arkadaşlar işte burayı ben böyle yapayım bir. Evet, oranın suyu buranın altında. He tamam, anladık anladık. Tamam, buranın suyu böyle olacak. Burayı şimdi kıracağız. Şuraya koyacağız. Burayı yeniden kapatacağız. Yanlış blokla kapattık, durun. Kır bunu. Yeniden kapatacağız. Tamam, şimdi ora gelecek. Biz bir tane daha su alıp bütün olayı halledeceğiz. Tamam, böyle. Bunu da böyle güzelce kapatacağız. Tamam işte olay bu, işte mevzu bu. Burayı baltayla kırıyorduk. Kırmaya devam edelim. Şimdi çalışacak. Geçen bölüm çalıştıramadık hatırladığınız üzere. Şimdi çalıştıracağız. Yani dün. Dün çalıştıramadık. Çünkü dün mallık yapmışım. Gerçekten mallık yapmışım. Şöyle abi, şimdi çalışacak konuma getiriyoruz bunu. Sonra burada uyguladığım tarifi uyguluyorum ona. Böyle. Böyle.
Şöyle. Tam böyle devam ki işte. Şura yine böyle olmayacak. Buraları kıracağız abi. Kırmam gereken yerleri kırayım ben. Bak gidip dur. Gidip balta yapayım. Küreye de ihtiyacım var. Bir tane balta. Bir tane de çubuk yapayım ben. Kürek. Nerede oğlum kürek ya? Küreği gören var mı? Buradan yapacağım oğlum. Buradan yapacağım. Burada tamam. Balta, kazma, kürek tamam. Şuradan suyumuzu alalım. Şu an sistemi kurmuşuz biz. Buraya kadar boş uzatmışız. Hem de bomboş. Boş boşuna uzatmışız işte. Kır abi kır. Şöyle şuraları da kıralım arkadaşlar. Hemen hızlıca kıralım. Yani bayağı yanlış yapmışız işte önceki bölümde. Şimdi güzelce düzeltiyoruz. Güzel bir şey olacak yani. Sonu gerçekten güzel bitecek. Şöyle güzelce şuraları kapatalım. Buralarda çünkü hiçbir şey olmaması gerekiyor. Şunu baltayla kıralım. Görünüm açısından güzel değil. Gerçekten değil. Yani bence değil. Şimdi burada ne olması gerekiyor biliyor musunuz? Huni. Huniler burada bulunacak şimdi, dur. Ayarlıyorum bütün sistemi. Aç şunu. Kapa. Evet, huniler burada bulunacak. Ondan dolayı bunlar burada olmayacak. Buradaki sular da burada olmayacak tabii ki de. Gördüğünüz üzere bunlar olmayacak. Tamam böyle falan filan, buralar doğru. Hunilerden taşmasın diye yaptığımızın aynısı. Böyle bura böyle. Sistem olarak da şöyle gidecek. Diye. Biz böyle ayarladık. Şuraya koyalım şimdi şeyimizi. Böyle rahatça oturabiliriz. Tamam, şöyle şunu koy.
Böyle. Aynısını burada da yapalım. Şöyle şurada gerek var. Buralarda gerek yok iki bloğ. Bunu kır bir. İkisinde de eşit şu an. Şöyle 1, 2, 1, 1, 2. Az öncekinin aynısı böyleydi galiba. Şimdi eğilerek koyalım bunu. Şöyle. Bunu buna bağla. Böyle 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 böyle. Tamam arkadaşlar, kırın, yanlış yaptık. Bir tane daha uzatmamız gerekiyormuş. Biz az uzattık. Bura bitince buradaki sistem bitiyor sistemde. Yani olay bitiyor. Şöyle uzatacağız burayı. Bunu böyle kıracağız. Şöyle şuradan alalım bunu. Baltayla kır bunu. Bunu kır şimdi. Şöyle sistem olarak bu böyle olacak. Böyle böyle, tamam. Koy bunu. Şimdi geri kalanını buradan halledeceğiz. Bağla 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 birbirlerine. Şimdi sistem çalışıyor mu ona bakarız az sonra. Tamam, bütün olay şu an bu. Bütün hepsi. Şurayı yeniden kırmam gerekiyor. Baltayla. Şöyle şunu da kıralım. Onu alırız, sıkıntı yok. Burada değil mi o? Tamam. Sistem çalışıyor yani. Şimdi son bir şey olarak kendimize çapa yapacağız. Orayı da şey yapacağız. İlk bir yatalım. Bakın arkadaşlar, yukarıda yatıyoruz. Baka girdi yine oyun. Şimdi arkadaşlar çapamızı yapalım. Şunu kapa, boş boş duruyor. Çapayı yaptık. Şimdi arkadaşlar çapayla yapmamız gereken şeyleri yapalım. Gördüğünüz üzere buralarda su var yani, sıkıntı yok. Şimdi çapaya başka hiçbir konuda ihtiyacımız yok. Yani sistem çalışıyor en azından artık. Şöyle güzelce bakın, evet. Su da her yere ulaşıyor galiba.
Bakalım. Her yeri çapaladık. Su da her yere ulaşıyor galiba. Nasıl anlarız onu? Ortada dur. Ortada bir yer bile olduysa su her yere ulaşıyordur. Tanrım, bu sistem çalışmayacak ki. Şuraya koymayı unutmuşuz oğlum. Buraya. Buraya. Bir de buraya. Tamam, sıkıntı yok. Biz şimdi onu hallediyoruz. Şuradakini al buraya. Tamam, burayı hallettik. Şimdi sistemin çalışmasında bir sıkıntı yok. Oradan nasıl zıpladım lan ben? Tamam, sıkıntı yok. Sistem çalışıyor. Biz şimdi ekeceğimiz ekinleri alalım. Bunu alıyorum. O buraya ekilmiyor galiba. Evet. Şimdi bunların hepsini koyalım. Şöyle. Böyle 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 böyle. Koy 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 koy. Şunu da aşağı at. Şunları ekelim hepsini. Şöyle küçükçe. Yetmeyecek ama bunları işte gittikçe yetirteceğiz. Buraya tam yetti değil. Şunu da ek. Şu an her yer okey arkadaşlar. Tamam. Şu an arkadaşlar ben videoyu donduruyorum. Az sonra geleceğim. Arkadaşlar geldim. Şimdi bir dahaki bölümde evi yapmayı düşündüğüm için ölüyordum bu arada az daha. Şuradaki eşyaların abi hepsini bir alalım ilk. Al abi, hepsini al. Şöyle tamam, hepsini alalım. Aldık mı? Aldık. Şimdi şu 50 olanı atıyoruz zaten. O belli bir şey. Baltayı ver. Kazmayı ver. Şurada iki tane var. Birini ver. Aldım. Demirleri ver. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şunları pişirelim bir de. Pişin burada. Şu pişenlerden yemeye gerek yok. Bunları yiyelim. Amacımız şimdi odun toplamak. Şimdi ben kürek yapmıştım. Küreği de alayım. Kürek de lazım. Bir de küreği ver. Bu kadar yeterli. Şöyle yap şöyle.
İşte arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Neydi onun ismi? Kazacağız işte. Meşeden yapmayı düşünüyorum evi. O odun çok yani güzel durmuyor. Ama o odundan da yani eve katacağım, ona yani eminim. Biraz biraz kazalım. Düz bir yer arıyorduk. Gerçekten güzel bir yer bulmuşuz. Mesela şu an küçük tarlayı yaptık. Büyük olanı da yapacağız. Büyük olanda da farklı bir sistem kullanacağım ama onda böyle sistem dediğime bakmayın. Farklı bir yani tür kullanacağım. Sistem değil. Sistemi siz silin, tamam. Sistem yok, sistem yok. Farklı bir tür kullanacağım. Şimdi arkadaşlar normal ağaç olan bir yer var mı? Şuralar normal ağaç. Bize meşe lazım çünkü. Yani normal ağaç. Oğlum kaçma, kaçma. Tamam. Şimdi normal ağaç kazalım biraz. Bak burada tamam. Ölüyorduk az daha arkadaşlar. Şimdi güzelce baltayla şu an abi bunları çok rahat bir şekilde kesebiliriz. Ha, bize meşe lazım, bak bundan lazım. Bu değil, bu. Bu lazım. Şimdi meşe kazıyoruz da bu meşeler de büyük ağaç gibi olmaya başladı çıkmaya. O çok güzel bir durum değil yani. Aslında fazla çıkması güzel de böyle değişik değişik niye yayılarak çıkıyor ki? Şöyle. Mesela bunları kıralım. Bunu da kırdım. Şunları da kırıyorum mesela. Rahatça böyle. Bunları böyle toplayalım. Ev büyük olacak. Bunların yetme imkanı yok ya. Bir dahaki bölüm de biraz yok ya. Bu bölüm toplayıp bir dahaki bölüm hemen yapmak istiyorum. Ama işte o da yani onu yettirmek zor. Çünkü bayağı meşe ihtiyacımız var böyle normal derecede değil mesela. 5.64 falan. Çünkü 5.64'ü rahat 3.64'ü dönüştürmeye gidiyor. 2.64'ünü de biz kullanırız. Karpuz bulduk, çok güzel. Şöyle rahatça. Abi bunları kazalım şimdi. Kazıyoruz. Tamam, şu an bu çıktı. Bunu al. Şuradan bu aşağı düşecek bunu. Şunu kır. Bunu da kıralım. Tamam. Aşağıya doğru kıralım şimdi. Şöyle.
Karpuz bak. Yemek mesela. Yemeğe ihtiyacımız vardı ya. Direkt karpuz çıktı arkadaşlar. Şöyle. Güzelce böyle. Şunları halledelim. Arkadaşlar bunları yaptık. Biraz da şunlardan toplayayım. Şöyle rahatça. Mesela meşe, şurada meşe. Şu meşe değil mi? Evet. Şunu alalım. Şu meşe çünkü. Bu bize lazım olan. Oyunun bize verdiği meşe olmuyor. Bak az da. Abi yürü git. Bak size dokunmadım. Benden uğraşmayın. Şöyle tamam dur. Abi yer değiştir misiniz? Tamam bunları bayağı bir güzelce kazdık. Tamam şöyle güzelce rahatça kazalım. Tamam şu an yukarıda var. Şu arı sesini gerçek zannediyorum he. Gerçekten. Az önce kulağımın dibinde hissettim yani. O ben arının bana saldırmasını beklerdim he. Arının polen aldığı bir şeyi mesela kırdım. Arı saldırması lazımdı. Şöyle tamam, sıkıntı yok. Bu bize yetmeyecek. Ben iyi ki demir almışım. Şimdi hemen biz hemen şunu dönüştürelim hatta. Şuradan şöyle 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 yap. Şunu koy. Bunu da yap. Şöyle yap, tamam. Böyle. Şöyle gidelim. Rahatça bunu toplayalım şimdi. Bir dahaki bölüm ev yapacağız. Ama taşa ihtiyacımız var. Her türlü yani bir dahaki bölüm evin eşyalarını toplamaya devam edeceğiz. Cam için şeyi toplayacağız. Ondan sonraki bölüm yaparız yani. Bir dahaki bölüm anca başlarız. Anladınız mı? Şöyle. Abi yer değiştirsenize ya. Çık yukarı sen. Sen gel böyle. Böyle böyle. Böyle tamam.
Şu an evin nerede olduğunu da biliyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle. Bunlardan kazalım. Böyle tamam. Güzelce bütün her şeyi yapıyoruz. Aa, şunu öldürecektim. Tamam dur bekle dur. Öldüreceğim şimdi. Arkadaşlar 5 dedim ama 6'ya 6 tane kazacağım. Şimdi hemen şundan arkadaşlar 2 tane yapıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Gel buraya. Balta sen buraya gel. Sen buraya git. Şöyle. Az sonra eve gidelim. Şöyle kazalım. Böyle tamam, bu ağaç bitti. Meşe ağacı yok demeyin yani, meşe ağacı var. Ne yapıyorsun oğlum sen? Tamam mesela. Mesela şunu alalım. Eve doğru gitmem lazım. Yatıp geliriz şimdi. Ama eve giderken kaza kaza gidersem bir dahaki bölüme çok bir yük binmez yani. Bir dahaki bölüm çok fazla uğraşmam. Ama arkadaşlar şu iki tane balta bitene kadar kassam bile yetmeyecek ki. Aslında yetebilir şimdi. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar. F3P miydi? Bir tuşla ne kadar vurma hasarı kaldığına bakıyorduk ya. Tamam işte ona bakmayı denedim ama bakamadım. Tamam. Şimdi eve gideriz. Bu bölüm öyle biter. Eve gittiğimizde tamam, bunu şöyle ayarla. Sen şöyle gel. Tamam. 3.64 topladık zaten. Şöyle. Tamam bunu da kazalım. Eve doğru gidelim artık. Bu son ağaç, bu son ağaç. Söz. Söz son. Tamam bunları kazdık. Şunları da alalım. Eve doğru gidelim. Şimdi miyelciyi yapardık ama su kovan boş. Şöyle rahatça gidelim. Tamam aşağı indik. Evimiz zaten çok belli. Yakın zaten. Şu an olduğumuz yere. Ondan dolayı sıkıntı yok.
Lan eve gidelim hemen yatalım. Eve doğru gidiyorumdur inşallah. Evet, eve doğru gidiyorum. Şöyle şuradan devam ki. Şu an arkadaşlar hiçbir şey yapamam. Direkt gidip yatmam lazım. Ben eve geldik zaten. Şöyle hemen yatalım. Yat. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. YouTube Shorts videolarıma bakmayı da unutmayın. Ve neydi? TikTok rüzgarali 61. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ımı da ben mesela çoğu videodur diyorum ki Instagram'ı alacaksınız. Ama mesela benim Instagram'ım şu an kurulu bile olabilir. Ondan dolayı görüşürüz. Bay bay.